Minecraft'ın bugünkü bölümünde sular altında kalmış bir tane köyden kaçıyoruz ve bakalım gerçekten kaçabiliyor muyuz? Eğer daha fazla bu şekilde farklı kaçış haritalarında kanalda görmek isterseniz mutlaka like ve yorum sayılarınıza bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Ha bu arada abone olmayı unutma. Şimdi burada iyi hoş bir tane alanımız var. Burada da bir tanecik kafa var. Ee biz buradan nasıl çıkacağız şimdi? Bir dakika, benim merak ettiğim tek şey bu. Direkt burada kurallar falan yazıyor. Burada da bir tanecik kill var. Blok kırma diyor ama biz galiba yani yanlış bir şey yaptık. Ya da doğru bir şey mi yaptık bilmiyorum ki. Şuralara falan bir bakınalım. Şimdi bu arada olay şu. Oyunun herhangi bir ipucu dahi hiçbir şey yok aklında. Şimdi herhalde bizim olayımız bu kafayla falan da değildir diye düşünüyorum. Bir dakika, ne diyor burada? Niye burada su var gibisinden bir şeyler söylüyor. Zaten bunu az önce de söylemiştim. Suyun altındayız. Abi bizim buradan bir çıkmak için bir yol bulmamız lazım. Ne yapılabilir ki? Ha, bu şapkayla alakalı falan değil. Bir dakika, burada ne var? Ha, san ha, neyse şuradan bir şeyler giyelim. Bu arada bu haritayı da açıklama kısmına koyacağım ve arkadaşlar bu haritayı üç dört kişi de oynayabiliyormuşsunuz, haberiniz de olsun. Şöyle ne var ne yok ben her şeyi alacağım abi. Benim envanter birazcık sağlam olsun. Yalnız benim bu kapıyı da açabilmem lazım artık. Kapıyı da açamamadınız. Şimdi arkadaşlar burayı mecburen hileyle geçtik. Buradaki sistemi ben hala çözemedim. Burada gördüğünüz gibi bir tane şalter var ama içeride hiçbir şey yok. Bir dakika, ne diyor bu? Bak benim İngilizce gene yok ki. Kapıyı sanırım kırma gibisinden bir şeyler diyor ya da tıklatma mı diyor, anlamadım. Şöyle camlara bakalım, tamamdır. En azından artık bir dışarıyı görebilecek bir şeyler yaptık. Yanlış anlamadıysam bizim buradan bir dışarıya çıkmamız lazım. Yani daha doğrusu yanlış anlamakla çok bir alakası yok bunda. Sanırım bu lavdan geçmemiz lazım. Ama onu da nasıl başarabiliriz inanın bilmiyorum. Deneyelim, nasıl deneyelim abi? Şöyle yapalım, buraya bir tane spawn point'imizi alalım. Abi bir dakika, uyurum. Neyse uyuyalım. Tatlı geldi yatmak. Neyse abi yapacak bir şey yok. Şimdi buradan deneyeceğiz olayı. Abi şuradan buradan mümkün değil geçilmezmiş arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Neyse yanından bakalım, eşyalarımız gitmedi. Peki abi blok kırmayın falan filan dediler ama biz gene blok falan kırdık biliyorsunuz ki. Ben diyorum ki şuradaki kapıyı kırsak buradan yürüyüp gitsek nasıl olur? Ya da tabelalarımız vardı. Bu tabelaları kırıp bu lavları kapatarak gitmeliyiz bence. Tamamdır, yedi tane tabela, bir tanecik de kafamız var elimizde. Şimdi buralardan artık yavaş yavaş gidilebilir diye düşünüyorum ama tabi abi bir dakika, kafa gitti. Olaya bakın. Durun abi, şöyle hemen buraları da kapatalım. Umarım doğru tahmin ediyorumdur. Yani gerçekten bu tarafa gitmem gerekiyordur. Eğer yanlış tahmin ediyorsak zaten boş yere uğraşıp duruyoruz şu an. Aha, arkada demek ki yol var arkadaşlar, gördünüz değil mi? Benim koyduğum tabela bayağı ilerleri gitti. Şöyle buradan bir tane daha koyduk. Heh, tamam. Evet abi doğru tahmin. Da bu lavı kapatabilecek miyiz? Neyse kendi kendine söndü galiba. Bakalım. Aa kaldı lav burada. Neyse uğraşmayalım bununla. Şimdi bizim buradan bir karşıya geçmemiz lazım. Ama buradan da buraya nasıl geçeceğiz? Yatakla yatılmaz buraya. Ok atsak kendimize. Ulan oku öyle bir attık ki ok şeyde kaldı. Aa olaya bak. Lan kaldık burada. Bir dakika abi, şöyle yaparız o zaman. Şurada ileride bizim merdivenlerimiz vardı hatırlarsınız ki. Şu merdivenleri alırız diyeceğim de biz buraya inersek nasıl çıkacağız? Hmm. Elimdeki kill blokları, neyse killeri kill bloğu yaparız. Şöyle hemen şuradan iki tane kill bloğu bize yeterli olur herhalde.
Şuradan bir yürüyelim hemen. Daha sonra hop buraya bir atladık ve evet abi buraya bizim ilk önce blok koyup daha sonra atlamamız gerekiyormuş. Harika. Böyle atlamayın. Siz böyle atlamayın diye ben atladım. Böyle de atlamayın diye yaptım. Şimdi abi buraya tek yapmamız gereken şey şu anladığım kadarıyla buradaki tabelaları koymak ve bu tabelalarla geçmek. İşin daha garibi şu arkadaşlar bu haritada. Bu harita şu an birazcık eski bir harita. Yani bu eski harita dediğimde şöyle bir eskilik. Buradan abi bir dakika biz bu kilimizi de bu arada hemen buraya taşıyalım. Bu harita bir sekiz dokuz sürümünde. Aha ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Abi bir gidelim dedim, zindana falan düştüm. Bu nasıl bir ada, gözünüzü seveyim ya. Baksanıza gittikçe gidiyoruz bu arada. Ha burada iskelet kafası varmış. Sanki burası bu bir tuzağı ama. Evet abi doğru tahmin. Aklım gitti ya. Yemin ediyorum aklım gitti. Ve arkadaşlar buradaki yaratıklar biraz fazla kalabalık. Bunları ne yapılır bilmiyorum. Tek yapmak gereken de herhalde şuradan direkt ne var ne yok bunları öldürmek, bayıltmak olacak da. Bunların hangi birini abi? İçerisi çok kalabalık. Ve bir yerde bir sistem var sanırım. Ben ne yaparsam yapayım arkadaşlar, ileri yürüdüğümde takır takır bir anda yaratıklar falan çıkıyor. Neyse ki içeride birazcık fight çıktı ve bunlar kendi kendine bayıltmaya başladılar. Şimdi abicim ben size çok musallat olmadan şuradan hemen iskeletleri alabilirsem aradan. Aha, Blaze'ler içeriye saldırıyor. Güzel güzel. Böyle böyle hayatta kalabiliriz. Yalnız bizim yukarıya bir çıkmamız lazım ya. Burası ne hale geldi abi? Baksanıza. Hop. Oo bir dakika. Bir dakika. Bir de hayır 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 beni. Neyse iyi yandan bakalım, en azından yukarıya çıktık. Böyle güzel zırhlar falan varmış aşağıda. Çalışma masası henüz yok. Öyle bir problemimiz var ama en azından nerelere gidip nerelere gitmemiz gerektiğini de anladık arkadaşlar. Sistem neredeydi abi? Tam burada bakın gördüğünüz gibi. Heh tamam. Burayı kırdık. Şimdi şöyle yukarıya çıkalım. Burada müzik disklerimiz falan var. Biraz da kumumuz var. Şimdi şuradan şu müzik diskini koyduğumuzda bir şey oluyor mu? Ha yok, hiçbir şey olmadı. Peki buradan buraya atlayıp çıkmayı denesem. Oğlum ne değişik sesler çıkartıyor bu plakta. Anlamadım gitti. Sanırım bizim arkadaşlar buradan denememiz lazım. Böyle acaba bu şekilde falan bir şeyler mi yapmamız lazım ki diyeceğim de. Jackpot diyor, bir dakika ne bu? Aha inek. Ana oğlum ben dışarıdaymışım ya. Oradan direkt çıkılıyormuş. Ha. Şimdi burada başka bir mevzu da almalı o zaman. Burası senin kaçış yolun diyor. Buraya wither kafası istiyor. Anladım abi. Acıktıysan diyor buradan balık tutabilirsin diyor. Ada gerçekten çok tuhaf. Baksanıza üstü falan da kapalı. Bu ne diyor? İzleme kulesi diyor. Nereden çıkılıyor bu izleme kulesine? İzleme kulesine çıkılmıyor ki. Ha, acaba izleme kulesinde mi bir işimiz var ki? Bakalım. Böyle birazcık daha turlamak istiyorum. Abi şu plak işini halletmemiz lazım bu arada. Plak çok saçma sapan sesler çıkartıyor. Ve ben gerçekten gerildim. Abi ne oluyor? Seslere bakın ya. Bir plak koyalım dedik. Aha çıkış yolunu buldum mu yoksa? Bakayım. Aa gidilmiyor. Hayır ya, çıkış yolu orada değilmiş. Biz şuradan bir tekrar aşağı inelim abi. Bizim arkadaşlar anladığım kadarıyla yapmamız gereken tek şey o aşağıya inip aşağıdaki sistemden bizim bir hayli canlı falan toplayıp tekrardan yukarıya çıkmamız olacak diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten aşağıda fazla fazla ganimet aslında bizi bekliyor. Şöyle hemen aşağı inelim. Zaten Şuradaki plakadan oluyor her şey bu arada. Şu plakayı da bir kırabilirsek tamamdır. Mis gibi oldu. Yalnız burada ortam çok kalabalık. Öyle bir problem var. Şu iskeletlerin birbirine vurması lazım artık. Ve bu iskeletler birbirine vurmadan da benim buraya inmem neredeyse imkansız gibi bir şey. Hatta bir dakika. Çok da imkansız değilmiş. Baksana direkt buraya girdik. Ve hemen şöyle bir demir zırhımızı yaptık gibi bir şeyler oldu. Buradan da ne var ne yok toplayacağım. Bizim bir şekilde arkadaşlar wither kafası falan bulmamız lazım. Abi bana bir vurmayın ya. Durun bakayım, siz kendinize bir fight atsanıza, benimle niye uğraşıyorsunuz? Hop şuradan hemen. Aa, çalışmasını da bulduk. Burada da elma. Abi bu kadar elması ben ne yapacağım? Benim elmas dişim yok ki. Bir ileride bir yer mi var? Vallahi ileride bir yer var. Bizim bir de oraya gitmemiz lazım arkadaşlar. Abi açlıktan çürük et diyorum ya. Ne hale geldim? Abi bir dakika. Hemen hızlıca şuradan iskeletler çok da fark etmeden. Abi dur, elleme beni lütfen. Aa, wither kafasını gördüm bu arada. Bir tane wither kafası oradaydı. Vallahi gördüm. Bir dakika, bakın burada. Hemen gördüm wither kafasını. Hemen dönüp de şunu bir kırabilirsem. Hadi abi kırıl artık. Hadi. Artık kırıl be adam. Hah tamam, güzel. Wither kafasını aldık, güzel. İlk kafamız bu arkadaşlar. Bizim bir iki tane daha wither kafası bulmamız şartmış. Oyunun normalde amacında adam bize diyor ki elmas toplayın, yüz seksen tane mini elmas var. Ama ma- elmas marketi falan da yok yani, anlam veremedim. O yüzden çok da uğraşmak istemiyorum elmas işiyle. Yalnız bir dakika, biz bir yere geldik. Abi lütfen çıkış olsun burası. Lütfen ya. Hayır ya, buraya girdik. Gene aynı mekan. Abi adamlar öyle bir harita yapmış ki nereden nereye dönersem döneyim hep aynı bölgelere geliyorum. Bakın mesela burada gene bir yer var. Buradan acaba girsek nereye gideceğiz? Ana bura nere? Aa, oha, eşyalara bak. Ha bir dakika. Bizim burada da bir işimiz olacak. Buradan bir hemen çıkalım da boğulmayalım. Buradan hemen şu yaprağı bir kırabilirsek. Aman abi. Heh tamam. Şimdi ilk wither kafamızı koyduk. İlk wither'ı hallettik de diğerleri nerede acaba? Burada bir tane örs var. Mesela bu örs ne alaka? Eğer diyor buraya girersen diyor tek tuşla çıkabilirsin falan diyor. Kaçış diyor. Vallahi anlamadım. Şu jackpot sistemini de anlamadım. Bana niye inek veriyor diyecektim ki elmas zırh verdi. Hmm, güzel. Buradan bir daha tıkladım, iskelet verdi. Bizdeki de şans işte. Süt verdi. Acaba buradan wither kafası çıkarabilir miyiz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Sanırım hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Şöyle bir bakalım hemen hızlıca. Abi yok, hiçbir şey çıkmıyor. Ama tek buradan alabileceğim şey sanırsam buradaki demir kılıç olacak. Demir kılıç nerede yalnız? Onu da anlamadım ama. Abi demir kılıçlar gelmiyor. Aa, bir dakika ve bizim arkadaşlar sanırsam buraya girmemiz gerekecek mi? Tekrardan diye düşünüyorum ama hani zaten biz oradan geldik, aslında şey de olabilir. O tarafa gidip bizim oradan bir hani kapı falan açarsak belki ekstradan bir yerler açılır diye düşünüyorum ama ekstradan hiçbir şey açılmıyor. Gerçekten hayatımda yaşadığım en değişik, bu arada demir kılıç yukarıya çıkmış nasıl olduysa, en değişik kaçış haritası olabilir. Gerçekten mantığını çözmekte bir hayli zorlandım. Şimdi bir dakika, biz tekrardan buraya bir gelelim. Burada süt kovamız vardı. Bu süt kovalarıyla şuradan biraz su alalım abi. Şuradan bir tane daha su alacağım ben.
Verir misin bana su? Su vermezsin de bir dakika, şurada sandığı gördüm. Oo bir dakika. Arkadaşlar elmaslar falan yavaş yavaş toplanmaya başladı zaten. Fark etmişsinizdir siz de. Ama bizim buradan bir yukarıya çıkmamız lazım ve sürüm o kadar eski ki buradan yukarıya çıkılmıyor bile, artı olarak ileriyi de göremiyorum. Hmm, ne yapılabilir acaba? Bu arada kurallarda muhtemeldir ki blok kırmayın falan diyordu ama biz birazcık kural dışında oynamışız sanırım oyunu. Bir hayli karışık bir olaylar var burada. Şimdi abi tekrardan aşağı bir iniyorum. Tekrardan bir son tur. Gerçekten full odak, orada başka bir kafası var mı ona bakmak istiyorum. Çünkü gerçekten her yerini gezdiğimi düşünüyorum haritanın ve bir tane bile bana denk gelmedi. Böyle abi mesela bunlarda neler var ya? Ya bana niye vuruyorsun ki? Hayır illa gelip bayıltayım mı seni? Adamı da öyle bir yere yapıştırdık ki. Aha bir dakika. Hayır ya öf. Durun bakayım. Beni çok bellemeyin. Beni bellemeyin. Ben şunu bir tekte kırayım lütfen. Abi tekte de kırayım dedikçe daha çok zorlaştı. Lan bırakın beni. Hayır öleceğim öleceğim. Hayır atma oku, atma oku. Hayır. Atma sakın. Hayır oğlum. Hayır dedikçe hayatta kalıyorum ha, fark ettiniz mi? Hayatın bug'ını buldum arkadaşlar. Hayır diye bağırdığınızda hayatta kalıyorsunuz. Bakın yirmi beş tane ok yedim. Yani yukarıya gittiğimiz halde de gördüğünüz gibi çok da bir şeyler yok buralarda ve hani sanırım bizim kaçabileceğimiz tek kaçış yolu da ne kadar blok kırmayın deseler de galiba burası olacak. Yani buradan bir şeyleri kırabilirsek herhalde buradan da kaçarız diye düşünüyorum. Şöyle bir kırılırsa bu iyi olacak yalnız bizim için. Umarım kırılır. Bir de suyun altında kırmak ekstra bir uğraş gerektiriyor. Halime bakın abi, sadece ağzım gözüküyor. Ve bu sanırım kırılmıyor. Bu kırılmaya çalışırken neredeyse biz Tahtalı köye bir tur daha gidiyorduk. Gördüğünüz gibi adadan kaçmak istedim. Ancak çok da adadan kaçmak başarılı tamamlandı ve sonuçlandı diyemem. Çünkü gerçekten bir hayli beni çok zorladı. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı kaçış haritalarını kanalda görmek isterseniz mutlaka like, yorum sayılarınızı, fikirlerinizi bana belirtmeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun, zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.